22 Eylül Pazar bugün. Beldibine koyduğumuz arılarımıza geçen hafta tuzak kurmuştuk. Bu hafta hem arılarımızı kontrole geldik hem de 3 çeşit tuzak yapmıştık. Bunlardan hangileri iş yapmış, hangileri yapmamış onları kontrol edeceğiz. Öncelikle bu şekilde hazır aldığımız tuzaklar vardı. Bakın içinde ciğer sarkıtmıştık. Hiçbir tane bile yakalayamamış. Bu tuzak out. Bir de fare yapışkanıyla yaptığımız şu farelerin yakalamak için yapışkandan yaptığımız tuzak. Bakın arkadaşlar. İnanılmaz şekilde kara sinek yakalamış. Eşek arısı yakalamış sayısı. Burada bütün kovanlarda geziyordu bu eşek arıları. Bakın çok güzel bir şekilde iş yapmış bu. Yani demek ki boşa vakit kaybetmeyeceğiz. O tel tuzaklar falan iş yapmıyor. Bunların da bakın bu da iş yapmış. Ancak doğada yere bıraktığımız için işte kediler, köpekler ciğerlerini yiyor bunların. Bıraktığımız ciğerleri yediği için bakın burada da köpek gelmiş veya kedi neyse ciğeri almış gitmiş. Bakın buradaki tuzağımız da güzel iş yapmış. Aynen buradaki ciğerleri de maalesef kedi, köpek neyse hepsini almış yemişler. Ona rağmen bakın şöyle yakından çekeyim. Çok güzel iş yapmış. Ama bir de iş yapmayan tuzaklar var. Bunlar da şu gördüğünüz tuzaklar. Bunlar sadece sayısız kara sinek yakalamış. Eşek arısı tutmamış hiç. En azından doğayı temizlemişiz. Evet, şimdilik bu kadar.